Ve şimdi son bölüme geldik. Artık ben demeyi bırakıp biz olmaya, yani bir takım gibi hareket etmeye odaklanan kurallara.
Altıncı kural, bir takım olun, aslında bütün zihinsel değişimi tek bir görselde özetliyor. Artık ben diye düşünmek yok, biz diye düşünmek var. Yani benim planım, benim param, benim tatilim gibi şeyler bitiyor. Her şey bizim planımız, bizim paramız, bizim geleceğimiz oluyor. İşte bu, bireysellikten çıkıp gerçek bir ortaklığa adım atmak demek.
Peki bu takım olmak pratikte ne anlama geliyor? Kitap bunun içinde somut örnekler veriyor. Mesela bir plan yapmadan önce mutlaka ona danışacaksınız. Partilere ya beraber gideceksiniz ya da hiç gitmeyeceksiniz. Öyle ayrı ayrı uzun tatiller yapmak yok. Ve belki de en çarpıcısı, bütün parayı ortak bir hesaba koyacaksınız. İşte bu tam bir güven ve ortaklık demek oluyor.
Nihayetinde bütün bu kuralların, bütün bu çabanın tek bir amacı var. Yazarların kendi ifadesiyle söyleyecek olursak amaç şu: onu mutlu etmek ve sonsuza dek sizinle kalmak istemesini sağlamak. Bütün oyun bunun üzerine kurulu.
Gelin bu incelemeyi hepimizin aklında kalacak bir soruyla bitirelim. Bu kuralların yazıldığı iki bin birden bugüne geldik. Sizce bir ilişkideki emek kavramı nasıl değişti? Artık sorumlulukları paylaşmak, takım olmak bizim için ne anlama geliyor? O günden bugüne ne kadar yol kat ettik?